17 Mayıs 2025 Cumartesi. Cüneyd Altıparmak, Star Gazetesi. Büyük şehirlerde reformu düşünmeliyiz. Uzun bir süredir değinmek istediğim bir konuydu belediye sistemindeki, özellikle de büyük şehirdeki sorunlar. Konunun yolsuzluk ve benzeri yanı bir yana, yönetim ölçeği ve örgütlenmesi bağlamında problemler olduğunu görmeliyiz. Türkiye'de bu anlamda bir yerel yönetimler reformu gerekiyor. Öncesinden tartıştığımız bu konuyu Sayın Erdoğan dile getirdi ve bence hayati bir konuya değindi. Belediyeler eriyor. Çözüm yerine sorun üretiyor. 10 yıl geçti. 2014 yılında yürürlüğe giren yeni büyükşehir sisteminin üzerinden 10 yıl geçti. Sistemin işleyişini tespit etme anlamında önemli bir süre olduğunu düşünüyorum. Hatırlanacağı üzere büyük şehirlerde il sınırıyla belediyenin hizmet sınırı eşitlendi. İl özel idareleri kaldırıldı. İlçe belediyeleri dışındaki belde belediyesi olan yapıların tamamı yok artık. Belediye mi, fazlası mı? Bu konuda ilk tartışılması gereken husus budur bence. Büyükşehir belediyelerine niteliği açısından bakarsak, yalın anlamda bir belediye midir, yoksa belediyelerin üstünde bir yerel yönetim birimi midir? Bir takım görevleri itibariyle bakılınca pek tabii belediye olduğunu kabul etmek gerekiyor. Ancak ilçe belediyelerine pay aktarma, onların alanlarında hizmet verme ve en önemlisi de bağlı kuruluş ve bir takım görevleriyle tüm ilde bulunma zorunluluğu olan mevcut yapılar ilçe büyükşehir belediyeleri arasında merkezi hükümetten daha fazla etki oluşturacak bir alana işaret ediyor. Rolüne karar verelim. Temel gerilim noktası aynı türden görevleri hem büyükşehire hem de ilçe belediyelerine vermekten doğmaktadır. Mevzuatta birçok görevin böyle olduğunu görebiliriz. Bu da ister istemez görevlerin alan olarak ayrılması sonucunu doğurmaktadır. Bu, vatandaş için anlaşılması zor, belediyeler için izahı neredeyse imkansızdır. Bir başka sonucuysa siyasi olarak vatandaş tarafından faturanın yanlış yere ya da anlamsız biçimde her iki başkana da kesilmesine sebebiyet vermektedir. Aday sorunu. Yönetim ölçeğini büyüttükçe yöneten kişiyi bulma sorunu da doğmaktadır. Bu da partileri tanınmış kişiyle yapabilecek kişi arasında bir seçim yapmaya itmektedir. Pek tabii oy kaygısıyla tanınmış tercih edilmektedir. Oysa belediyecilik salt siyasi unsuru içermez, kabiliyet ve bilgi de ister. En büyük sorunsa beceriksiz de olsa salt daha fazla tanındığı için tercih edilmek zorunda kalınan belediye başkan adayıdır ki bu da başkan değişiminin zorlaştığı bir ortamı ihdas etmekte ve bazen partilere ağır fatura getirmektedir.
Yüz ölçümü sorunu. Bu sorunun bir türü olarak şöyle bir paradoksa dikkat çekmek isterim. Ankara'nın bir valisi ve bir adliyesi vardır. Türkiye'nin en büyük ilçesi olan Çankaya'nın bir adliyesi yokken, bu ilçenin yarısından az nüfusu olan bir ilin valisi, emniyet müdürü, Adalet Komisyonu Başkanı ve başsavcısı vardır. Aynı karşılaştırmayı şöyle yapmak da mümkündür. Trabzon Büyükşehir Belediyesi ile Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yönetim ölçeğinin, yani yönetilen alanın aynı olmadığı çok açıktır. Şimdi kadro ve personel sayısı farklı denilebilir. Ama neticede bir tane Büyükşehir Belediye Başkanı olan bu illerde her iki belediye başkanının tüm ilçeleri sadece ziyaret etmesi bile büyük bir zaman farkına tabidir. Yapabilen yapsın. Aynı durum su kanalizasyon idaresi, itfaiye, zabıta ve benzeri durumlar için de geçerlidir. Bu bağlamda zorunlu yerel hizmetlere dair ilçe belediyeleri ile aynı yetkiye haiz olmayan bir yapı kadar bu bağlı idarelerin de yapısının değişmesi ve dönüşmesi şarttır. Bunların Büyükşehir Belediye Başkanı'nın emrine amade olması, sadece ve sadece bu zaviyede kalması hizmetlerin işleyişi anlamında hep sorun doğurur. Dün, şimdi ve yarın. Evvela bu hizmetleri yapabileceğine dair bağımsız otoritelerden izin alabilen belediyelere bu yetkilerin kullanımı verilmelidir. Yerel yönetimlerde hizmet aksatmayacağını garanti eden kurum buna müstehak kılınmalıdır.